Oo kolay gelsin bakalım.
Allah razı olsun abicim.
Teşekkür ederiz oğlum. Teşekkürler.
Kardeşim herkesi toplamışım buraya. Ne yapıyoruz burada?
Abim. Valla gelinimiz bize kıyamadı.
Ya gelin kıyamaz.
Evet, e, beş gün sonra gelin almam var fakat biz buradayız.
Düğünümüz var.
Evet.
Ama dedi ki Sebahat içim rahat etmiyor.
İçim rahat etmedi.
Çıktı geldi annesiyle birlikte. Biz dedi camların bir kere de biz üstünden geçem dedi.
Evet.
Vallahi Allah razı olsunlar.
Hepimizden inşallah.
Düğüne son beş gün kaldı. Biz de çok heyecanlıyız.
Evet.
Ee, Allah'a şükür hazırlıklarımızı ettik. Ama son bir temizlik kaldı. Babamla annem de davetiye dağıtıyor. Büyük Belen, Ali Beyli, Goldere gittiler.
Evet. Biz devam ediyoruz ama az kaldı.
Devam.
Zaten bitti temizliğin çoğu.
Sadece banyomuz. Vallahi elinize sağlık.
Evet. Güle güle.
Bakıyorum geçtiğiniz yerler pırıl pırıl oluyor yani. Maşallahınız var.
Abim ya.
Teşekkür ederiz canım.
Ya bu işin gerçekten hakkını vererek yapıyorsunuz.
Maşallah. Allah razı olsun.
Sen de bir bahçeye yardım edersin bize.
Ederiz ederiz sorun yok.
Bir silersin artık.
Oh.
Damat bey.
Sen diyetisyeni gö- sen diyetisyeni görüyor musun?
Beş gün sonra.
Camı silerken şimdi kıracak maşallah var ya. Çok hırslı siliyor camı.
Hadi diyorum düğüne yetişsin. Son saatler kaldı.
Abicim yetişmediyse ben düğünü yaparım ben size söylüyorum bak.
Sayılı saatler. Sayılı sayılı saatler kaldı.
Yetişmese de düğünü yapacağım yani. İsterseniz komşunun evinde durun yani.
Takipçilerim yazdı. Hatice Hanım yetişmeyecek gibi olursan söyleyin yardıma gelin dediler.
Gelecek insan var işte Allah aşkına.
Allah razı olsunlar. Gelin hanımla annesi yetişti.
Yeter.
Evet, her zaman her zaman buradayız.
Benim benim karım yeter benim karım.
Allah razı olsun. Ferah annem gel elini öpeyim. Temizlik de ediyoruz ama olsun. Allah razı olsun. Nasıl heyecanlı mısın?
Çok.
Çok heyecanlısın.
Çok heyecanlıyım.
Nasıl kızını vereceksin?
Bilemiyorum artık.
Allah gelin hanım. Elinize sağlık.
Gelin hanım da ne demek, ne demek.
Anam terlemiş bakar mısın?
Çok terledim. Ay çok, çok terledim canım.
Anam terlemiş. Daha gelini almadan çalıştırdık.
Terlettiniz.
Vallahi sen daha benim karımı almadan çalıp terlettin ya. Nasıl oluyor ya?
Allah.
Olsun olsun bunlar tatlı şeyler.
Ay tamam tamam bırak gelin.
Evet bitti.
Gelin bırak bırak.
Tamam.
Gidiyoruz artık yeter.
Hadi gidelim.
Yeter.